Merhaba, Kadın Başıma kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilek. Ee, uzun zamandır görüşemiyorduk. Ben yine hastaydım her zaman olduğu gibi. O hastalığımla ilgili e, size ayrıca bir video çekeceğim. E, detaylı anlatacağım. Zaten uzun bir süreç bu. E, ve m, çok sık rastlanan bir hastalık olmadığı için de zannediyorum e, bilgimi ve tecrübelerimi paylaşmam. Çünkü ben elli yaşındayım. Kendim bildim bileli bu hastalıktan muzdaribim. E, e, benim gibi olan kişilere çok e, yardımcı olacaktır, ilham verecektir. E, o yüzden e, hastalık faslını kesiyorum. Şimdi siz diyeceksiniz ki Dilek bu e, köpek saldırısına <laughs> uğradın. Neden bu, bu yırtık pırtık tişört de nesi? E, şöyle e, saçımı boyayacağım ben. Uzun zamandır hasta yattığım için e, saçım başım dillere destan, dipleri de epeyce çıkmış ama şey saçlarımı açtığım zaman böyle gözükmüyor. E, daha farklı duruyor. Yani bittikten sonra yıkanınca falan e, size bitmiş halini de çekerim. E, bu saç boyama işlerinden ben çok sıkıldığım için siz de bana arkadaş olun istedim. E, bunun için çok eski bir tişörtümü giydim ve yaka kısmını da saçım boyalıyken çıkaracağım için kestim makasla. Onun için bunu çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorum. Ve şey, şimdi diyeceksiniz ki saç boyama nereden çıktı? Sen saç boyama işinden ne anlarsın? Evet, ben saç boyama işinden gerçekten hiç anlamam. Hiç öyle bir iddiam yok. Hani makyajla ilgili hiçbir iddiam yok. Saç boyamayla ilgili hiçbir iddiam yok. Ben sadece renk seviyorum. Saçım renkli olsun istiyorum. Bir müddettir bu kafadayım. Bu pembe mor işlerini çok seviyorum. Bu yüzden de en basit ve en ucuz olan şekliyle e, evde kendim boyuyorum tabii ki. Beyazlatma, tabii boyama işinden önce bir beyazlatma gerekiyor. Onu da evde kendim yaptım. Ee, çok son derece ucuza mal oldu. Zannediyorum bu son yapışım, tekrar beyazlatma işini tekrar yapmam gerekecek. Çünkü artık diplerim epeyce ilerledi. Ee, dediğim gibi ben saç boyama falan videosu gibi algılamayın bunu. Sadece bu işten çok sıkıldığım için bana arkadaş olmak istiyorum. İşte olduğu kadarıyla boyayacağım. Çünkü böylesi çok ekonomik, ekonomik olan işlerde benim işim tabii ki. Şöyle ne boyuyorsun derseniz de çok ekonomik bunlar. İşte Trendyol'da, şurada burada, internette her yerde satılıyor bu boyalar. Çok ucuz. Jeans Color Violet, mor bu.
Ve Jeans Color e, Cotton Candy Pink diye iki tane boyayı birbirine karıştıracağım. Ve üstüne çok ucuz Hobby'nin saç kreminden döküyorum. Ve hepsini birbirine karıştıracağım. Ondan sonra bunların hepsini göz kararı yapıyorum. Hiçbir bilgim yok. Sadece bir e, video izlemiştim. Zaten baştan başlarken e, şey başlıyorum. E, fırçayla falan sürüyorum. Ondan sonra tabii bir müddet sonra sıkılıyorum ya. Elimde eldiven alıyor. Hurra dalıyorum. Mıncık mıncık çiğ köfte yapar gibi <laughs> ovuşturuyorum. <laughs> Tam benim yaptığım saç boyası kör gözüne. Şeylerde, televizyonda böyle abuk sabuk işler yapıldığı zaman altta evde denemeyiniz yazıyor ya. <laughs> Siz de beni seyredin, bana arkadaş olun ama evde sakın denemeyin. <laughs> Ve şey, e, evet, biraz daha pembe ilave ettim. Güzel olacak inşallah. Renkli seviyorum. Bir önceki hayatımda roman mıydım acaba? Onlar da çok renkli seviyorlar ya. Olabilir. Neşeli. Ama tabii ben bu renk işini çok geç keş- keşfettim. Maalesef bütün bir ömür boyunca hep siyahların içinde gezdim. Çok pişmanım. Keşke renkleri daha önceden keşfetseydim. Bu arada canım deve tabanım ve Safiye fonda. <laughs> Bu arada kanala abone değilseniz, e, abone olursanız çok sevinirim. Umarım videoyu da beğenirsiniz. Keyifli geçer sizin için. Size e, <laughs> abuk subuk obsesif e, davranış. Bunda, bu da nedir, neye yarıyor bilmiyorum. Ama <coughs> şeyde gördüm. YouTube'da bir, bir videoda gördüm. Zannediyorum saç boyamasın diye e, bu şekilde saç kremi falan sürüyorlardı. Anladığımdan <laughs> nedir? Adet üzerine sürüyorum. Adetmiş. Aslında yani ben saç boyanan yere yeri asetonla siliyorum. Gayet geçiyor gidiyor. Hemen siliniyor.
YouTube'da bin abone ve dört bin saat açtığım için artık e, videolarımın arasında reklamlar girmeye başladı. Videolarımın kenarlarında dolar işaretleri yanıyor artık. <laughs> Henüz bir şey kazanamadım ama e, şeyin sonunda bir ışık görünmeye başladı. E, bu yüzden çok mutluyum. Tabii sizin desteğinizle oldu bu. Fakat e, dolar işaretleri tabii ki beni çok <laughs> heyecanlandırıyor. Fakat bundan daha önemli olan beni e, şey çok heyecanlandırıyor. Mesela Instagram'dan benimle iletişim kuruyorsunuz. Instagram hesabım yazıyor YouTube'da, biyomda. E, oradan bulup bana işte bir şeyler falan yazıyorsunuz. E, ben e, sosyal medya arkadaşlıklarına çok önem veriyorum. Bu benim çok hoşuma gidiyor. E, inanın bu para kazanmaktan çok daha değerli. Kendimi gerçekten arkadaş bulmuş gibi hissediyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. E, bana fikirler falan veriyorsunuz videolarla ilgili. Çünkü bir de şöyle bir şey, hani ben e, tasarrufçu bir insanım. E, tabii ki beni bulan da benim kafadan e, tasarrufu seven insanlar falan oluyor. Ekonomik hayat yaşamaktan hoşlanan, minimal yaşamı seven, gösterişi sevmeyen, ihtişamdan hiç e, hoşlanmayan benim kafadan insanlar. E, tabii ki beni buluyor. E, çok mutluyum. E, aslında keşke Instagram'dan şey yazsanız, sizin kendi evde uyguladığınız işte ekonomik şeyleri yazsanız, ben de ilham alırım. Hem video içerik olur benim için, hem de evde uygularım. E, çok mutlu olurum. Yani çok fazla ekonomik e, sıkıntısı var herkesin, biliyorsunuz. Mesela bir hanımefendi bana, bir hanımefendi değil iki kişi söyledi bunu bana aslında. Dediler ki mesela sen işte İstanbul içinde geziyorsun şu anda. Bir yere gittiğin zaman bize e, şey yaz. Mesela orada otopark parası alıyorlar mı? Yani bir, bir yerde yazmış, şey yapmıştım. E, Botanik Park'ta yazdım mesela. İşte on, on lira mıydı neydi otopark ücreti? Onu yazmıştım. O çok hoşlarına gitmiş. E, şeyde başka bir videoda yazmamışım. Galiba Florya e, sosyal tesislerinde yazmamışım. Onu e, şey yapmışlar, fark etmişler. Diyorlar ki her zaman yaz. Ya otopark ücreti var mı? Çünkü bir yere gezmeye gidip de ondan sonra oraya işte çok fazla otopark parası verdikten sonra ne anladım ben bu işten? Ee, doğru aslında. Bundan sonra buna dikkat edeceğim. Bir de şey yazmışlar. Gittiğin yerde çay var mı? İşte su var mı? Onların da kabaca fiyatını yaz falan demişler. Hani ailece gittiğimizde bütçe zorlanacak mı, zorlanmayacak mı? Tabii bunu bilmek istiyor insanlar. Ee, buna dikkat edeceğim. Bundan sonra bu şekilde.
Yazacağım. Ve şimdi size kendimle ilgili bir şey anlatacağım. Yani ben acaba obsessif miyim? Yoksa neyim? <laughs> Belli değil. <laughs> Yoksa araştırmacı bir e, insan mıyım? Bunu tabii bilemiyorum. Şöyle ki, mesela ben bir tesadüfen bir konu başlığı görüyorum. Bir yerde bir şey oluyor. İlgimi çekiyor. Ben bu konuyla ilgili sürekli araştırma yapıyorum. Ama o kadar derinleşiyorum ki. Yani lüzumsuz, bana asla lazım olmayacak bir sürü bilgi sahibi oluyorum. Yani bu artık bir obsesyon mu? Takılıyor muyum ben bunu? Anlayamıyorum ama iş çığırından çıkıyor. Mesela bunu anlatmamın nedeni dün yaşadığım bir şey. Şöyle bir şey oldu. İnternette bir ahbabımla muhabbet ediyordum. Bana Instagram'da yine ondan sonra bana Instagram'da dedi ki Dilek dedi, işte emekli olduğum zaman dedi, onun da benim gibi çok az kaldı emekli olmasına. Emekli olduğum zaman dedi bir tek katlı köy evi alıp almak veya işte al, almak istiyorum dedi daha doğrusu. Ama dedi emekli dedi halimle dedi dedi bunu dedi başarabilir miyim bilmiyorum. Hani hayat çok pahalı gibisinden. Ben de o arada hem muhabbet ederken bir yandan sarı siteye girdim. Yani hani alamam falan filan diye düşündü ya. Bakayım dedim acaba kiralık var mı? Neyse sahibinden döktüm. Hani bir herhangi bir yer falan da konuşmadığı için kişi Türkiye genelini döktüm. Aa bir baktım beş yüz elli lira kirayla Yozgat Yerköy'de bir ev bahçeli. O kadar güzel ki. Tek katlı, minnoş. Çok güzel bahçesi var. Bahçesinde kamelyası var. Harika bir yer. Şimdi normal şartlarda demem lazım ki, aa bak arkadaşım beş yüz elli lira kirayla bile harika alternatifler var. Hani ben arkadaşıma moral vermek istiyorum ya. Demem lazım ve konunun kapanması. O da aa öyle mi ne hoş falan deyip konunun kapanması lazım değil mi? Ama oysa ki ben ne yaptım? Yine hayaller alemine dalıp Tabii benim yani sanat tarihi, arkeoloji falan gibi bir, bir dördüncü bir üniversite okuma hayalimin olduğunu herkes biliyor. Ondan sonra sanki ben adeta Yozgat'ın Yerköy ilçesine yerleşecekmişim gibi bir havalara girip evi inceleyip evim işte eşyalarım buraya sığar mısına kadar plan yapıp yazın burada ders çalışırım, kışın şurada bilmem ne yaparım diye plan yapıp Yerköy'ün, Yerköy'de gezilecek yerleri öğrenmem. Yerköy'ün ısıtma şeklinin doğalgaz geldiği için ısıtmayla olduğunu öğrenmem. Yozgat'ta üniversite olduğunu öğrenmem. Yozgat'taki üniversitedeki üniversitede arkeoloji, sanat, sanki sınava girmişim, kazanmışım. Bunları araştırıyorum. Arkeoloji, sanat tarihi, sosyoloji bölümlerinin olduğunu öğrenmem ve buna çok sevinmem. Bana ne? Halbuki. Ondan sonra sonra Yozgat'ta gezilecek yerlere bakmam. Sonra Yerköy Yozgat arasının kırk kilometre olduğunu öğrenmem. Sonra <laughs> Yozgat Yozgat Yerköy arasında çalışan otobüs seferlerini öğrenmem. Yozgat Yerköy arasındaki otobüs seferlerinin otuz lira ücretinin olduğunu <laughs> öğrenmem. Falan filan. Ben bunları niye biliyorum şimdi? Beni ne ilgilendiriyor? Bir kere Yozgat İç Anadolu bölgesinde. Benim hastalığıma soğuk kesinlikle yaramıyor. Ben benim memleketim olsa bile gidip de İç Anadolu bölgesinde yaşayamam. Hayır, her devamlı yataklarda yatarım. İstanbul'da bile bir ufak rüzgar vursa ben üç gün yatıyorum. Düşünün. Bir de Yozgat'ın soğuğunda bana hiç yaramaz. Yani anlatacağım size ben hastalığı ileride. Bu hastalıktan olan insanlar kalkıp kendi memleketlerini bırakıp işte yok Antalya, yok Adana falan filan oralara göçüyorlar. Yani çok ağır atakları falan var. Ben gidiyorum sanki. Ya bu kadar detay bilgiye ne gerek var? Bu seni niye ilgilendiriyor? Senin Yozgat'ın yerini bilmezsin haritada. Tabii ki artık biliyorum. Yerköy Yozgat arası otobüs parasının otuz lira olduğunu bile biliyorum. Ne daha aklıma gelmeyecek neler neler. Yozgat'ın dördüncü derece deprem bölgesi olduğunu biliyorum.
Ondan sonra ve daha niceleri. Yani ben bunları neden biliyorum? Hep böyle. Yani zannetmeyin ki olay Yozgat olayı. Böyle şeyler benim hayatımda çok var. Böyle bir şeyleri bir ara Muğla'ya takmıştım kafayı. Yine aynı şekilde Muğla'da üniversiteye bakıyorum. Yok efendim Muğla'daki benim üniversiteye yakın semtteki evleri biliyorum. Artık sarı sitede bir ev satıldığı zaman veya kiraya verildiği zaman ben hemen biliyordum, ha satılmış, bu ev kiraya verilmiş falan. Ya da o evde doğalgaz var, o ev bilmem ne falan. Bunda doğalgaz yok falan diye. Böyle acayip acayip şeyler. Daha hayatımda neler neler var böyle bildiğim. Beynim gereksiz abuk subuk bilgilerden patlayacak bir gün diye gerçekten korkuyorum. Böyle. Obsesyon mu dersiniz? Ne dersiniz? Bilemiyorum. Bana çok sağlıklı gelmiyor. Yani bunu birileriyle bir... Herhalde kendime yeni bir başlangıç yapmak mı istiyorum? Bilinçaltım ne diyor ki bana bilmiyorum yani. Ki bu kadar sahipleniyorum falan. Bu kadar detay öğreniyorum. Ha bu tarz ta- şeyler, detay bilmeler tatile falan giderken çok güzel oluyor. Çünkü her şeyi bildiğiniz için gittiğiniz yerde işte onu mu yapsam, bunu mu yapsam, işte, işte şuna sorayım, bundan öğreneyim falan filan derken vakit geçiyor. Oysa ki zaten tatile sınırlı gün için gidiyorsunuz. Kaybedecek vaktiniz yok. Yani ben araştırma yaparak gittiğim zaman ben işte taksiyle gideceksem taksinin telefon numarası bende oluyor. Atıyorum X, hiç bilmediğim bir yere gidiyorum diyelim. Karadeniz'de bir X bölge. Ben işte otelin, ya en son Kars'a gitmiştim Doğu Ekspresi ile. Kaldığım otele BİM'in uzaklığını dahi öğrenerek gitmiştim. Çünkü ben BİM'den alışveriş yapmayı seviyorum ya. Ya da kapıya çağıracağım taksinin taksi durağını. Ya da minibüs en yakın nasıl, nereden geçiyor? İşte yolun karşısına geç bilmem ne falan filan, şu nolu otobüse bin falan. Bunların hepsini biliyorum ben ama bana çok vakit kazandırıyor. Çok da para da kazandırıyor ayrıca. Yani saçma sapan taksiye binmekten kurtuluyorum. Saçma sapan bilmem neden kurtuluyorum. Gayet güzel oluyor.
Ama Yozgat Yerköy meselesi gerçekten benim altın vuruş oldu benim için. Yani bunu yaptıktan sonra hani ben bile şaşırdım yani. Sanki adeta yerleşecekmişim gibi bir heyecan ve hazırlık. Yani çok hayra alamet değil. Ama bilemiyorum. Bu şekilde boya bitti gibi. Bunun kırk dakika saçta kalması gerekiyor. Tabii ben boyama bittikten sonra e, kalan boyayla da bir güzel çiğ köfte gibi yoğuracağım kafayı. <laughs> Ondan sonra iyicene yedireceğim. Bir kırk dakika bekleyeceğim. Ondan sonra yıkayacağım saçlarımı falan, bir tararım, fön çekerim veyahut da işte şey sürerim, bir şeyler sürerim falan. Bilmiyorum. Son halini gösteririm size. Bu saç boyama sıkıntılı ve şey işinde. Bana arkadaş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti gerçekten. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın ama benim için çok önemli. Bir de artık dediğim gibi reklam çıkıyor kanalımda. Bana destek olmak için reklamları atlamadan izlerseniz çok makbule geçer. Ee, bana destek olur maddi açıdan bu. Çünkü ben emeklilikte yaşı takılan grubundanım biliyorsunuz. Şu anda düzenli gelirim yok denecek kadar az. Belki YouTube'dan bir gelir elde edebilirim diye düşünüyorum. Edersem iyi olur. Ama öncelikle hedefim arkadaş, çok arkadaşlarımın olmasını istiyorum. Evet. <laughs> Şimdi ince işlere geçeceğim. <laughs> Görüşürüz sonra. Ama elim boyalı, nasıl kapatacağım acaba bilgisayarı, ben bu telefonu? <laughs> Bakayım. Hop. Olmadı. Olacak, olacak, olacak. Saçımı kuruttum. Ee, henüz fön çekmedim. Belki de çekmem, böyle karışık kuruşuk saç da seviyorum ben. Ee, boya böyle gayet tutmuş. Mor. Ee, camın önünde duruyorum ki ışık alsın diye. Ee, benim için verimli. İstediğim böyleydi zaten. Sevdim. Güle güle kullanayım. <laughs> Ee, Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ee, Instagram'dan bana yazabilirsiniz istediğiniz zaman. Dilek Yollarda hesabımın adı. Ee, abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.